Bak işte bir gün şarkı yapacağım. Şey bir şarkı uydurdum. Ya uydurmadım da. Bir gün Eba diye bir şey var. O da işte durdum. Kendim şarkımı yaptım orada. Hele geçeyim arkadaşlar. Şayı ya da mavi ya da yeşil, ne fark eder hepsi yağmur ya da turuncu ya da sarı. Paraşütün altında çocuklar oyun oynar. Pa çocuklar oyun oynar. Paraşütün altında bir şey oyun var. Başlayış tanıyız oyaya. Yeni yeni başlayış oyunun. Ya da toplayı koyayız atayız. Paraşütle her oyunu oynayız. Oynayız, oynayız. Sonra çocuklar demiş. Sonra çocuklar paraşütün yenge dök keşeyiz dışa yaparız. Masaya paraşütün altına yaşarken maç oynarken ya da toplayı küçük toplayı böyle yaparız. Ya da her şeyi yapabiliriz. Paraşütüm. Arkadaşlar bu bitti. Şimdi bir şey göstereceğim. Hadi bay bay. Tamam.